Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın talimatıyla Bolu Belediyesi hizmet binasına dev Türk bayrağı ve Atatürk posteri asıldı. Ayasofya Camii'nde gerçekleştirilen programda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü hedef alan eski İmam Mustafa Demirkan'ın sözleri tepkilere yol açtı.
Bu ve bu gibi mabetlerin mabet olarak devam edilmesi için inşa edilmiş, hediye edilmiş. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içerisinde bu mabedi şeriften ezan-ı Muhammediye, namaz, her şey yasak olarak müze haline çevrildi. Kitab-ı Ezel'inde buyuruyorsun: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ اَنْ يُذْكَرَ ف۪يهَا اسْمُهُ وَسَعَى ف۪ي خَرَابِهَا. Evet, onlardan daha zalim, daha kafir kim olabilir? Ya Rabbi, o zihniyeti bir daha bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma ya Rab.
İmamın Atatürk hakkındaki ifadelerine karşı bir tepki de Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dan geldi. Başkan Özcan'ın talimatıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dev posteriyle dev Türk bayrağı belediye binasına asıldı. Konuyla ilgili resmi sosyal medya hesabından da açıklama yapan Başkan Özcan, Atatürk'ün izinde Bolu'nun emrindeyiz. Kirli dillerin, kirli yüzlerin kurucu liderimize saldırılarını şiddetle kınıyoruz ifadelerine yer verdi.